27 Nisan 2025 Pazar. Amerikan Başkanı Trump borsaları, ABD borsalarını ve tabii dünyanın bütün piyasalarını alt üst etmeye, manipüle etmeye devam ediyor. Geçen haftalarda, önceki haftalarda aşağı doğru durmadan demeçler vermişti, indirmişti. Son haftalarda da durmadan aniden gelen olumlu haberler ve olumlu yorumlar neredeyse 180 derecelik U dönüşleriyle borsayı yukarı doğru, özellikle Amerikan Teknoloji Endeksi Nasdaq yukarı doğru ittirdi geçen haftanın ortasından sonra özellikle. Bunun arkasında ne olabilir? Herkes ya her şey geride kaldığı gibi yorumlar da yaptı ama gerçekler öyle mi? Bunu ve daha fazlasını bu yayında değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Amerikan borsalarındaki zaten sağlıksız büyümeyi aylarca burada anlattık. Ne zaman patlayacak diye balon. Trump geldi, biraz daha şişirdi ve daha sonra da görevi alır almaz patlattı. Sonra ne oldu? Birden bir panik havası. Sonra da dedi ki yok iyi olacak, merak etmeyin dedi. Trump Çin'le girdiği tarife savaşında aniden geri manevralar yaptı ve ondan sonra da herkes dedi ki ya zaten yapacağı yoktu, yapamaz bunu, şunu bunu filan. Şimdi arkadaşlar şunu yapar yapamaz bölgesini geçelim. Zaten olması gerekenler oluyor. Yani fiyatlar anormal balonlaşmıştı. Şimdi geri geldi. Tamam, sorun kalktı ortadan. Tekrar aynı hızda yukarı gidelim. Kafası doğru bir bakış açısı değil. Sistemik olarak bir sorun var. O sorun ortadan kalkmadı. Amerikan borsaları anormal bir balonlaşmıştı. O balon sönmüş de olsa o sönen balon tekrar aynı ilgiyi hiçbir şey olmamış gibi alıp yukarılara gitmeyecek. Şimdi tabii ki yüksek teknolojiyle, robotlarla, algoritmalarla çok trade edildiği için sert hareketlere bir kere alıştıktan sonra şimdi yukarı hareketlerde de sert tepkiler, yine fazla aşırı alımlara doğru hareketler olabilir ama bunun senaryoyu, makroekonomik senaryoyu değiştireceğine dair bir görüntü yok. Trump her şeyi bir bulamaç etti. Daha fazla karıştırmadan ve tahvil faizlerini bir resesyon beklentisiyle aşağı çekmeden daha fazlası olamaz. Tahvil faizlerinde aslında haftanın son bölümünde aşağı doğru bir gidişi gördük. Dolayısıyla o faizler aşağı doğru devam ederse bir resesyon fiyatlamasına gideceğine dair bir görüntüdür. Ben hala spekülatif ortamın maalesef geçtiğine dair bir görüntü görmüyorum. Üstüne üstlük nakliye şirketlerini dikkatli incelediğin zaman nakliyenin çok yavaşladığını, Çin-Amerika ilişkisinin tamamen büyük bir sıkıntı içinde olduğunu ve yepyeni başlangıçların Hindistan'a, başka ülkelere doğru kaydırılması operasyonu öyle bir gecede yapılacak bir iş olmadığını, dolayısıyla bunun fiyatlar üstünde bir arz zinciri, bir supply chain problemi oluşacağına dair net şekilde Covid'den bile daha derin problem çıkacağına dair görüntüler var. Onun için ortalık daha çok karışacak. Onun için geçici iyimserlikleri aslında bir kaçış fırsatı olarak gördüğümü söyleyeyim. Çünkü bakarsanız mesela Trump sürekli iyi haberler pompaladı. Ben de Cuma akşamı mesela Yersen <laughs> diye bir manşet atmıştım. Ne demişti? Piyasalar Bu tarife politikasına alışıyor yavaş yavaş dedi. Ortada alıştıkları bir şey yok. Sen tarifeleri sıfıra bile indirebilirim dediğin için o noktalara bile geldiği anda aa demek ki tarife politikası olmayacak dediği için yükseliyor. Yoksa bir şeye alıştıkları yok aslında. Üstüne tarifelerde işte mantıklı olacağız gibi bir açıklama ve üstüne Hindistan'la Pakistan arasındaki gerilimin çok yükseldiği, orada bir patlamalar oldu Keşmir bölgesinde biliyorsunuz, ciddi sıcak savaşa doğru bir eğilim vardı. Hatta Çin'in de dahil olabileceği, hem de tam da Başkan Yardımcısı Vance gittikten sonra, Hindistan ziyaretinden sonra oldu. Dolayısıyla orası bir soru işaretiydi ve tabii ki orada da onunla ilgili de ya onlar hep aralarında kapışırlar gibi bir açıklama yaptı. Yani aslında piyasayı her şeyi görmezden, negatif her şeyi görmezden gelip iyimser bakış açısı gerçekleri yansıtıyor mu hiç sanmıyorum. Öte yandan Amerikan verilerine bir bakarsak geçen hafta mesela ev satışları 2008 krizinden beri en düşük seviyesine geldi. Bakın şu grafikte zaten o kırmızıyla işaretli bölgeler her seferinde resesyonu işaret ediyor. Ve şu anda geldiği seviye aslında resesyon seviyesi. Dolayısıyla bakın düşüşe bu 2000 yılından itibaren grafikte görüyorsunuz gelişmeleri ve her resesyonda ev satışlarında bir düşüş oluyor. Daha sonra da bir yükseliş oluyordu. Şimdi zaten düşükte seyrediyordu bir süredir ama daha da düşeceğine dair de bir görüntü var. Ciddi anlamda zaten bu ortamda evin fazla satılma ihtimali yok. Öte yandan geçen hafta PMI verisindeki enflasyon verisi gerçekten çok ciddi anlamda sert geldi. Ve 29 ayın en yükseği, evet enflasyon 29 ayın en yükseğinde fiyatlandı. Dolayısıyla tam bir stagflasyon ortamının hala mevcudiyetini koruduğunu ve bütün bu tarifelerle ilgili sıkıntıların bir de arz zinciri sıkıntılarıyla birleşirse ister istemez Covid sırasında yaşadığımız o arz zinciri sorunlarının da Amerika-Çin ticaret ilişkilerinde benzer sonuçlar yaratacağına dair de birçok görüntü var. Onun için bunun da geçici bir olay olduğuna dair bir görüntü yok. Yani sorun çok daha derin ve çok daha kalıcı. Onun için Amerika'nın Çin'le tekrar masaya oturup hiçbir şey olmamış gibi davranmasını beklemeyin derim ben bir kez daha. İşler ilk fırsatta tekrar bozulacaktır. Görüntü maalesef öyle. Ve öte yandan Elon Musk'la Scott Bessent'ın arasında gerilimi ara ara söylüyorduk ve neredeyse artık Musk'ın yakında bu işi tamamen bırakacağına dair fazlaca bir görüntü var. Ciddi anlamda Beyaz Saray'ın içinde küfürlü kavgalar ettiklerine dair söylentiler Amerikan basınında yer aldı. Biz grafiklerimize bakalım. Grafikte Nasdaq bakın biraz karışık bu hafta. O kadar çok değişik seviyeden tepkiler oluyor ki, o kadar da sert hareketler oluyor ki teknik olarak net söylemem gerekirse 19.501 yeni takip ettiğim seviye. O son düşüşün %78 altı Fibo seviyesi. Burası eğer buranın üzerine atarsa senaryonun biraz daha değiştiğini ama hala o 19.984 ile 19.288 arası bölge nette takip ettiğim asıl tepki bölgesi, büyük düşüşün tepkisi olarak, yani haftalıktaki büyük birinci dalga olarak kabul edersek daha majör bir şey oluyorsa açısından. Ama her şey 20 binlerin üstüne tekrar atıp orada kalırsa bu senaryoların hepsini çöpe atarım. Yepyeni bir döngüye tekrar başladığını, çılgınca para basarak borsaları bile şişirebileceğine dair yeni bir senaryoyu tekrar devreye alırım. Ama şimdilik anlattığım senaryolar Pek de borsa dostu değil ama her türlü senaryoyu da her zaman burada sizin için değerlendiriyorum. Eğer senaryolarda bir değişiklik fark edersem o da 20 bin üstteki kalıcı bir Nasdaq'ta yepyeni bir döngüye, önceki düşüşlere benzer bir döngüye başladığını tekrar değerlendiririz. Çılgınca para basma, büyük hiperenflasyonist bir döneme girdiğimize dair yeni bir olguyu değerlendirmeye başlarız. Bakacağız. Ama şu anda mevcut senaryo hala düşüşün bir 5. dalga potansiyeli içerdiği, onun da 19.501 takip ettiğimiz ama maksimum 19.984'e kadar gitme ihtimali olduğu. Orada onu da yakından takip edeceğiz. Bu seviyelere doğru short pozisyon trade etmeye başladım. Cuma itibariyle onu da söyleyeyim. Ama ben sizin trend takip seviyenize bakarım Devrim Hocam. Onun aşağısında negatif, üstünde pozitifim diyenler için her hafta biliyorsunuz veriyorum. 18.767 trend takip seviyesi. Üzerinde kaldığı sürece kısa vadede yön şimdilik yukarı gözüküyor trend göstergelerine göre. Aşağısına dönmediği sürece görüntü bu. Ama ilk dönüşte bu seviyeyi güncellememiz gerekecek. Yakından sizle mutlaka X'ten farklı bir senaryo olursa X'ten paylaşır ve döngüyü nereden takip edeceğimizi söylerim. Ama trend için eğer boğa eğilimindeyseniz 18.767'yi takip edin. Üzerinde kaldığı sürece siz yukarı yönlü trade edebilirsiniz. Ben etmesem de. S&P için de 5354 trend takip seviyem. Onun üzerinde seyrediyor ama öte yandan yukarıda nereye gidebilir? O 5584 orada da takip ettiğim seviye. Bakın orada bir gap vardı. O gap'i kapatmaya doğru gidebilir. Onun üstüne atmadığı sürece de aslında döngü buralarda bitebilir. Bu hafta sonu haber trafiğini çok yakından takip edeceğiz. Bu kadar iyimser haberi arka arkaya pompalayıp 4 gün borsayı yukarı ittirdi Trump. Şimdi senaryoyu çevirecek mi ona bakacağız. Tamamen, tamamen gerçekten iki dudağın arasında piyasaları sonuna kadar bir yönde manipüle edip mutlaka bu işlerden kişisel bir gelir elde ettiğini düşünüyorum tabii ki. Bunun başka bir açıklaması olabileceğini de düşünmüyorum. Siz çok daha kompleks açıklamalar peşinde koşabilirsiniz. Ve Dow Jones'ta 40.444 trend takip seviyem. Bakın o diğerlerine göre zayıf kaldı ve o trend takip seviyemin üzerine bile atmadı. Dolayısıyla şimdi haftalık grafikte net şekilde orada aşağı yönlü bir formasyon oluşunun devam ettiğini görebiliyoruz. Geçen hafta bilançosu kötü gelmesine rağmen dipten kalkan, dipte tutunan ve daha sonra da yukarı yapan Tesla'yı görüyoruz. Tesla biliyorsunuz zirveden %56'lık bir düşüş yapmıştı ve en son 214 dolarda orada bir ters omuz baş omuz benzeri bir görüntü var. Ama 200 günlük ortalama bakın 287 dolarda, onun üstüne atabilirse burada bir dip oluşumu söz konusu olabilecek. Eğer zaten ayrılırsa tamamen resmen Doge'dan Tesla hisselerine olumlu yansıyacağını düşünüyoruz. Bilançosu çok kötü geldi ama dip bulunmuştur algısı var. Ama teknik olarak 262 doların aşağısı tekrar gelirse negatif senaryoları gündeme alırım. 200 günün üstüne atabilirse burada en azından kısa vadeli bir dip oluştuğuna dair bir görüntü olacak. Bana göre hala Tesla çok politize olduğu için Elon Musk ve dünyada çok fazla nefret uyandırdığı için işine konsantre edip işleri tekrar toparlamasının kolay olmadığını da not olarak düşelim.
Öte yandan Google'ın bilançosu geldi. Bakın Google bilançosu beklenti üstü geldi ve hisse ertesi gün birazcık yukarı ama daha sonra kapanışa doğru satışlar geldi. Artı kapattı. Ama bakın gelirin artış hızında ciddi anlamda bir yavaşlama var ama harcamalarında ciddi anlamda sert bir artış var. Öte yandan nakit akışında da free cash flow'unda da ciddi anlamda bir negatife dönüş var. Dolayısıyla aslında bilanço iyi bir bilanço değildi ama grafik bakın aşağıda ters omuz baş omuz gibi bir formasyon vardı. Oradan bir kalkış yaptı. Orada 200 günlüğün altında olduğu için hala riskler mevcut. 171 dolar 200 günlük hala biraz daha teknik olarak görüntüsü çok kötü değil. O dipten biraz daha kalkışlar gelebilir. Orada da trend takip seviyem 158 dolar olur. Ve yine haberlerde Meta'nın yine negatif etkileneceği, geçen hafta gelen haberlerde Meta'nın Çin'le ilgili ilişkilerde 7 milyar dolarlık bir sorunu olabileceği, Çin'den kaynaklı gelirlerinde etki yaratabileceği ile ilgili haberler vardı. Apple ile ilgili haberler vardı. Ciddi anlamda bu bütün üretimini Çin'e dayamış Amerika'nın bir anda bu işten vazgeçmesinin o kadar kolay olmayacağını ve bunun ekonomiyi etkilemeyeceğini düşünmek gerçekten çok saflık olur. Veya bunun barışla sonuçlanacağı ve sorunların tamamen Amerika'nın tekrar Çin'e komple teslim olacağını da kabul etmek birazcık saflık olur gibi geliyor. Dolayısıyla bütün bu senaryoları dikkatli değerlendireceğiz ve ana senaryonun bir dalga daha ben aşağı gelme ihtimali tekrar ondan sonra tekrar değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum ama haber trafiğini yakından takip etmemiz gerekecek. Öte yandan dönem dönem size burada ele aldım ve dibine oluşturduğunu düşündüğüm Mosaic geçen hafta iyi bir performans verdi. Onun için hala bununla ilgilenen varsa Mosaic güzel bir performansla haftalardır en iyi seviyesine geldi ve haftayı 29 doların üstünde kapattı. Teknik olarak 28.15 trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece Mosaic'te yön yukarı ama bakın oradaki dip oldukça uzun zamandır 79 dolardan beri uzun yıllardır aşağı gelen bir hisseyi konuşuyoruz. Dünya gübre devi iyi bir performansla dönüş yaptığına dair bir görüntü var. Öte yandan yine yıllardır dayak yemiş Bayer, Alman ilaç devi. Orada da bir ikili dip ihtimalini değerlendiriyorum. 6 dolar 61 sent kapattı haftayı. 6 dolar 33 sent aşağısı kısa vadeciler için stopla yukarı yönlü bakılabilir. Hatta o 5 dolarların altında güzel bir dip yaptığını düşünüyorum o 5 dolar seviyesinde. Buradan yukarı ihtimallerin daha fazla olduğunu da söyleyebilirim. Kripto paralar. Kripto paralarla ilgili geçen hafta hatırlarsınız girişte İlk defa grafiklerde iyi bir sinyal var, pozitif bir hava var dedik ve sert hareketler oldu geçen hafta ve bütün neredeyse kripto paralarda pozitif bir hava oldu. Ve sekti nereye kadar? 95 bin dolarlara kadar Bitcoin geldi. Ama teknik olarak şimdi kritik bir eşiğe geldik. Ben bu kaydı yaparken 94.326 dolar seviyesindeydi. Şimdi artık o %50-61.8 Fibo bölgesine geldik. Elliott teorisine göre tepki hareketi buraya kadar gelip burayı geçemezse, bu bölgeyi bakın 96.250'yi geçemezse yeni bir aşağı dalga potansiyeli var. Onun için çok dikkatli bakıyoruz. Ama trend takip seviyem 92.100 dolar üstünde kaldığı sürece trend yukarı hala yeni bir dalga başladıysa o bütün yepyeni bir yükseliş dalgasının içindeysek de anlayacağız. Buradan takip edeceğiz. Yani 96.250 üstünde pozitif olurum. Orayı geçmediği sürece kısa vadede dikkat derim. 92.100 dolar aşağısında da negatif olurum. Bunu lütfen böyle takip edin.
Buralar dikkatli olmanız gereken bölgeler 94, 93, 94, 95 bin bölgesi. Buralarda dikkatle takip edeceksiniz. Hangi yöne kırılma olursa o yönde pozisyonumu koruyacağım. O yöne doğru short veya long trade edeceğimi şimdiden söyleyebilirim. Ethereum biraz daha pozitif oldu uzun zaman sonra ama o da 1845 dolardaki kritik seviyesi. Ben bu kaydı yaparken 1800 dolardaydı. O düşen kanala çarpıyor. Onun üstüne atabilirse orada da pozitif olurum. Ama 1750 doların aşağısında tekrar negatif olurum. Lütfen orayı takip edin. Tam da bir karar anında. Ve XRP Ripple. Evet, orada da 2.21 kapanış var. 2 dolar 15 sent trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece kısa vade pozitifim. Orada da bir dip oluşmuş olma ihtimali var. 1.61 görmüştü. Ama 2.15'in aşağısında senaryoyu negatife çeviririm. Ve geçen hafta Trump Coin'den söz ettim, tweet attım ve orada bir kısa vade tabii ki çok saçma bir coin yani. Ama adam 3 ayda bir yeni arz yapacağı için desteklemesi gerekiyordu. İşte Trump Coin'i olan belli kişi 10 kişiyle yemek yiyeceğim gibi bir açıklama yaptı. Şu oldu, bu oldu. Gerçekten pump etti beklediğim gibi ve o 7 dolarlarda beğendiğimiz coin oldu size 16 dolar <laughs> ve yani paranızı ikiye katladı. İki katından fazlaya gitti. 13 dolar 86 sent güncel trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece yön yukarı devam edebilir ama lütfen mutlaka stop kullanın. Döndüğü zaman da acımasızca verecekler tekrar. Götürebildiği yere kadar götürür. Kademeli satma doğru stratejidir. Bu kişiye özel bir durum. Ben bunları tabii ki çok riskli görüyorum ama hani bunu paylaşmak bir fırsat gördüğüm zaman da sizinle paylaşmaktan kaçınmadım. An itibariyle Trump Coin gibi saçma sapan bir coin'in de meme coin'in de yukarı hareketini gözlemiş olduk. Evet, piyasayı toplamaya çalıştım. Biraz zor zamanlar. Ben net şekilde resmin hala makro resmin bozuk olduğunu ve dikkatli olmanız gerektiğini lütfen verdiğim seviyeleri yakından takip edin. Senaryoda bir değişiklik olursa kafayı zaten çevirirse zaten o yönde olacağımı söyledim. Ama yeni bir zirveye doğru tekrar yolculuğun başladığı görüntüler olursa bu manipülasyonu boyutunu arttıracaksa Trump, onu da tekrar burada mutlaka değerlendireceğiz. Temkinli olun, küçük miktarlarla trade edin piyasada. Zor zamanlardan geçiyoruz. Uzun vadeli portföy oluşturmak için çok doğru bir zaman değil, çok akıllı, doğru stratejilerin zamanı. Lütfen çok dikkatli olun. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.